Değerli hemşerilerim merhaba. Bugün Bünyan'ımızın en büyük mahallelerinden Yakutiye Mahallesi'ndeyiz. Yakutiye Mahallesi'nin sıkıntılarını konuşmak ve yerinde gözlemlemek üzere buradayız. Yakutiye Mahallesi sakinleri isteklerini sosyal medya aracılığıyla veya telefonla bizlere iletmektedirler, bizlere sunmaktalar. Bu istekler, bu talepler genel olarak ne üzerine yoğunlaşıyor? Bunları bir kez de bizler bu vesileyle bizzat Yakutiye Mahallesi'nden dile getirmiş olalım. Değerli hemşerilerim, bildiğiniz üzere yakın zaman önce bölgenin en büyük, en kapsamlı hapishanesi bu mahallemizde ortaya konuldu, inşa edildi, çalışmaya başladı. Yine bununla birlikte mahallemizde Bünyan'ın en büyük TOKİ konutları yerleşmiş vaziyette. Fakat burası, bu konutlar, toplu konutlar ortaya konmadan önceki şartlarla, fiziki şartlarla aynen devam etmekte ve bu toplu konutlarda yerleşik halde bulunan binlerce hemşerimiz maalesef sosyal ve kültürel imkanlardan, geniş yol ve yürüyüş imkanlarından mahrum vaziyette burada yaşamaktadırlar. Peki biz belediye başkanlığına seçildiğimizde hızla buraya ne yapacağız? Öncelikle Bünyan'ımızdan Pınarbaşı Mesire alanımıza giden bu yolu genişleteceğiz. Ee, yolumuzun iki tarafında kaldırımları, yürüyüş yollarını ve aynı zamanda ışıklandırmaları ortaya koyarak burada e, sağlıklı bir ulaşım imkanını hem araçlar için hem yayalar için ortaya koymuş olacağız. Yine mahalle sakinlerinin en büyük şikayeti ve dikkat çektikleri en büyük eksiklik burada bir ilköğretim okulu eksikliği. Burada hızla bir ilköğretim okulunun inşası için elimizden gelen bütün belediye imkanlarını, kamu imkanlarını seferber edeceğimizin sözünü veriyorum. Yine bununla birlikte bu mahallemizin merkezden uzaklığı sebebiyle mahallemizde sosyal ve kültürel imkanların daha da artırılması için gerektiği takdirde bir spor tesisinin, bir kültür tesisinin inşası için de proje geliştireceğimizin ben buradan hemşerilerime müjdesini vermek istiyorum. Biraz sabredeceğiz ama hemşerilerimizin mahallemizde tespit ettikleri eksiklikleri birebir notlarımıza alarak inşallah gereğini yapacağımızın bu vesileyle sözünü veriyorum. Bütün hemşerilerime saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum.